Hanımlar, beyler, günün 5. yarışmacısıyla beraberiz. Furkan Bey tekrar merhaba.
Hoş bulduk. Tekrar merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
İyiyim çok şükür. Çalışıyorum özel sektörde, ayakkabı sektörü.
Ne yapıyorsun?
Orada pazarlamacı, evet, orada pazarlamacı olarak görev alıyorum.
Ayakkabı sektörü.
O şekilde.
Çok güzel. Kaç senedir?
10 yıl oldu.
10 yıl oldu. Aa, bayağıdır da yapıyorsunuz.
Evet, uzun bir süredir oradayım. Evet.
Her tür ayakkabı mı yoksa makosenler bilmem?
Ayakkabı imal edenlere biz suni deri satıyoruz.
Aa öyle.
Tabii, tabii, tabii.
Tamam, siz başka bir yerindesiniz işin.
Evet, ayakkabının içine giriyor.
Ha. Çok güzel. Peki onun dışında, iş dışında ne yapıyorsun?
İş dışında genelde spor yaparım. Ağırlıkla balık tutarım. Ailemle geçiririm o şekilde.
Çok güzel. Balık nerede tutuyorsunuz?
Balık genelde köprüde ya da iskelelerde.
Köprü hangi köprü? Birinci köprüden tutmuyorsunuzdur inşallah.
Karaköy, evet. <laughs> Yok, hayır. Karaköy Köprüsü'nde.
Karaköy'den.
Evet, evet.
Harika.
Galata.
Bu aralar ne çıkıyor?
Bu aralar istavrit çok.
İstavrit.
Evet, sarı kanat falan.
Güzel. Sarı kanat istavrit.
Evet.
Güzel. Peki spor ne yapıyorsunuz?
Spor genelde body ya da koşu.
Ha.
O şekilde, evet.
Çok güzel. Tekil sporlar yapıyorsunuz.
Evet, tekil spor.
Çok güzel. Kelimelerle aranız nasıl?
Normal. Bakalım şansımızı denemeye geldik.
Yalnız geldiniz.
Yalnız geldim, evet.
Selam göndermek istediğiniz kimse?
Aileme ve yeğenlerime çok selam söylüyorum özellikle.
Harika. Biz de selam söylüyoruz efendim Furkan Bey'in ailesine ve yeğenlerine. Şimdi efendim 7800 puan var.
Teşekkür ederim.
2 tane alınmış.
Evet.
Bunun üstüne çıkmamız gerekiyor.
Evet.
20 tane harfimiz var.
Evet.
Bence olabilir.
Olabilir.
Hani deminki gibi yol düzler gibi bir şeyle karşılaşmazsak cayır cayır geçeriz diye düşünüyorum ben.
Evet inşallah. Evet, bakalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım efendim.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Canlı ya da cansız varlıklardan çıkan solunum yoluyla hissedilen hava molekülleri.
Harf alayım.
Tabii efendim. K. Basit düşünün. Solunum yoluyla hissedilen ne hissederiz?
Koku. Koku.
Koku doğru cevap. Efendim dört harflerdeyiz yine. Bitki biliminden geliyor. Nasıl bitkilerle aranız?
Normal, öyle pek iyi denmez.
O da normal. Gelsin bakalım <laughs> soru nasılmış.
Evet efendim.
Ferahlık hissi veren aromatik yapılı bir bitki.
Nane.
Nane doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Bir şeye boyu yetişip dokunmak.
Harf alayım.
Tabii. R.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Mastarı yapıştırın sonuna. Söyleyin.
Erişmek.
Hayır işte fazla oluyor.
Ermek.
Buyurun.
Ermek.
Ermek doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Sünger taşı olarak da bilinen gözenekli ve hafif bir taş.
Harf alayım.
Aldık efendim. Z.
Harf alayım.
Buyursunlar. P.
Harf alayım bir hocam.
Topuk taşı olarak da geçer. Alalım harf isterseniz, vakit kaybetmeyelim.
Bir harf daha alalım.
Aldık.
Porza.
Değil. Durdurun, uydurun.
Potza.
Değil.
Poyza.
Değil. Uydurun.
Potza.
Değil.
Porza.
Değil.
Pozza değil.
Değil.
Polza.
Değil.
Pogza.
Değil.
Porza değil.
Değil.
Pozza.
Değil. Adınızda var o harf.
Pofza.
Değil. Değil.
Porza değil. Ponza.
Ponza doğru cevap. Furkan Bey 7 kere falan porza dediniz <laughs> zaten ısrarla.
Çok süre kaybettim. Evet, evet, evet. Heyecandan tekrarladım sürekli.
Ben <laughs> artık dedim yani porza olsun, o kadar istendi ki diye.
R'ye takıldı aklım. Evet.
Efendim 6 harflerdeyiz. Rumca kökenli yapım eki almış istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Tavukların yumurtlaması için hazırlanmış özel yer.
Harf alayım.
Aldık efendim. F.
Harf alayım.
Aldık efendim. L.
Harf alayım.
Aldık efendim, inanır mısınız? O.
Şu an durdum hocam. Bir harf daha alayım.
Alın efendim harf. Aldık bir tane daha.
Forlik.
Değil. Aslında iyi gidiyorsunuz. Sonundaki o folluk doğru cevap.
Folluk.
Yapım eki almış Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Kilosu ortalamanın biraz üzerinde balık etinde olanlar için kullanılan bir tabir. Semih diyordum ben de.
Şişko değil.
Ne? Estağfurullah.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Kilosu ortalama balık etinde olan, ya etine nokta nokta denir.
Harf alayım.
A harfi aldık. Argo'da yüksek maaş. Nokta nokta ücret.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Çıkmadı.
Dolgun.
Dolgun doğru cevap. Efendim 7 harflere geçtik. Bir özel isim soruyoruz. Soralım bakalım nasıl soruyoruz. İstanbul'un yüz ölçümü bakımından en büyük ilçesi. Hadi buyurun. Coğrafya öğretmeni geldi.
Harf alayım.
Verdik efendim harf. Ç.
Bir harf daha alayım.
Buyursunlar. Tekerleme vardır. Nokta noktada topal çoban nokta nokta yapıp nokta nokta satar. Hiç asla söylenemiyormuş.
Bir harf daha alayım.
Aldık efendim. T. Sesli harfi koyun araya.
Çat.
Hah. Harf alın.
Çatalca. Çatalca.
Çatalca doğru cevap. Furkan Bey, yarışmanın tam ortasındayız. 2000 puanımız var. Puandan yana sıkıntı yok da. Süre 26 saniye kaldı.
Evet hocam.
Yani son soruyu görsek çok mutlu oluruz. Hep beraber.
O zaman harf almadan devam edelim. Tahmin edelim.
Yani <laughs> sanki zaten alacak da 3 tane harf kaldı.
Tamam hocam.
Bırakın kalsın onlar ya.
Evet. Tamam hocam.
Havamız olsun.
Tamam.
7 harflerle devam ediyoruz efendim. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Bir kimseye yapması veya yapmaması gereken şeyler için söylenen söz. Öğüt.
Uyarmak.
Değil. Nokta nokta vermek denir. Hani büyüklerimiz gibi bir şey, ona bir şey diyoruz işte.
Akıl vermek.
Öğüt.
Akıl vermek. Onun dışında
Nasıl?
öğüt vermek değil.
Bir musibet bin nokta noktadan evladır.
Bin beladan.
Hani onu öyle yapma bak doğrusu şudur diye ne verirler?
Nasihat.
Nasihat doğru cevap. Bildi. Bildi. Çok özür dilerim. Bildi. Bildi. <laughs> Bu arada kelime polislerini de ikna etmem gerekti sevgili izleyenler. <laughs> Ama oldu bu iş. Efendim devam ediyoruz. 8 harflerdeyiz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Üzüntü duymak, eseflenmek anlamına gelen bir tabir. <laughs> Şimdi editör, sevgili izleyenler, editörün ipucunu okuyorum size. Pehlivan, pehlivan. <laughs> Bakın <laughs> sevgili izleyenler, üçer tane A koymuş. <laughs> Uzun oku diyor. Pehlivan, pehlivan. Altta kaldım diye nokta nokta. Üste çıktım diye sevinme. Furkan Bey. <laughs>
Moralsiz olmak. Yok.
Moralsiz olmak mı? <laughs> Furkan Bey.
Yok hocam hiçbir şey gelmiyor. Az daha ipucu.
<laughs> Furkan Bey artık bilinç akışı konuşuyor sevgili izleyenler.
Yani gerçekten yok durdu, gelmiyor bir şey.
Bir harf verseydiniz bari be, o kadar hukukumuz var. Aman yerinmek olacaktı.
Yerinmek. Sağlık olsun.
Yani üzgün alkış yedik ama bizim keyfimiz yerinde bana sorarsanız.
Sağlık olsun ya.
8 harflerle devam ediyoruz. Hala son soruya kadar gideriz diye düşünüyorum. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım. Argo'da parayı sayarken el çabukluğuyla içinden bir kısmını çalan kimseler için kullanılan tabir.
Harf alayım.
Böyle parayı sayarken tırnakçı doğru cevap.
Tırnakçı.
9 harflerdeyiz. 2 kelime istiyoruz cevap olarak. Gelsin bakalım nasıl sorduk. Madende çıkartıldıktan sonra damıtılma işleminden geçip öyle kullanılan katı yakıt.
Harf alayım.
İki kelime. Katı yakıt söyleyin bir tane madenden çıkan.
Bor madeni.
Boru inşallah yakıyorsunuzdur <laughs> Furkan Bey.
Doğru, haklısınız.
<laughs> İpucu da veremeyeceğim gülmekten. Ya işte ya ne yakıyoruz? Yakıyorduk artık, doğalgaz falan var da.
Soba.
Odun. Mangalda ne yakıyorsunuz?
Kömür yakıyoruz.
Heh. Bir şey ama onun bir çeşidi bu.
Soba.
Böyle çekip atılan ne bu?
Yay.
Aferin. Yay dedi. <laughs>
Kök kömür. Kök kömür. Ok ok, özür dilerim.
Furkan Bey, Allah iyiliğinizi versin. Vallahi inanılmaz. Hiç bu özgün alkışları falan saymıyorum. Efendim 9 harflerdeyiz.
Sağlık olsun efendim.
Biz son soruyu görelim. Biz bence başardık Furkan Bey.
Evet, bence de <laughs> ona odaklandım.
Çünkü 26 saniyede mi ne son soruya gelmiş olacağız yani.
Evet.
Efendim 9 harfli yine iki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Yapılması istenmediği halde yapılan davranış anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Yani şey gibi, siz aslında yapmak istemiyorsunuz ama yapıyorsunuz.
Zorundalık.
Değil. İki kelime D güzel yerden geldi. Sizin karar vermediğiniz bir şey yani. Sizin nasıl diyeyim? Mesela şekeri keseceksiniz. Neyinizin kuvvetli olması lazım?
İnancımın.
Bir de evet buna dayanma gücü. <laughs> İnanç dedi ya. <laughs> Dayanma gücü. Hani yok.
Dayanıklılığımın olması gerekiyor.
Diyet. Diyet yapanlar. İrade dışı olacaktı.
İrade dışı olacakmış.
Hay Allah. Hay Allah. Vallahi 10 harflere geçtik.
Evet.
Ya ne haber?
Başardık hocam.
İki kelime efendim istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Bir yarışma ya da turnuvada güçlü iki takımın beklenenden önce karşılaştığı durumlarda kullanılan bir tabir.
Harf alayım.
F güzel yerden geldi. Hani böyle bir şampiyonu seyrediyoruz. Dünya Kupası.
Hazırlık maçı oluyor.
Yok yok, <laughs> hazırlık maçı değil.
Bu da mı gol değil hocam?
Normal. <laughs> Yok o da değil ya. <laughs> Hazırlık maçı falan değil. Böyle bir gruplarda atıyorum sizin favori yabancı takım söyleyin bir tane. Milli takım.
Favori Barcelona mesela.
Barcelona. İşte Barcelona ile Real Madrid denk geliyor. Ona ne denir?
Dilimin ucunda hocam, emin olun.
<laughs> Aynen.
Geldi gitti.
Aynen Furkan Bey. Dilinizin ucunda evet. <laughs> Erken final olacaktı.
Erken final, evet.
<laughs> Love, love, love acımadan vuruyorlar. Gerçekten. Son soru. Vallahi 20 saniyede geldik son soruya. 7 soruyu 20 saniyede bitirdik. Yani evet hiçbirini bilememiş olabiliriz ama 7 soru geldi.
Evet.
İki kelime efendim istediğimiz cevap. Bunu biliyoruz artık, bunu bileceğiz. Gelsin bakalım. Rahatız. Hiç basmanıza gerek yok. Bir aracın performansını ve teknik özelliklerini denemek amacıyla yapılan kısa süreli kullanım.
Harf alayım.
S. Güzel yerden <laughs> geldi. Ama sizin hiç umurunuzda olmuyor. <laughs> Bir aracı mesela yeni araç alacaksınız.
Performansını ve teknik özelliklerini
Onu bir denemeniz gerekiyor ya. Ona ne diyoruz?
test sürüşü.
Test sürüşü doğru cevap. Oh be.
Bir puan aldık hocam. <laughs> O da güzel.
<laughs> Şeref golümüzü attık sevgili izleyenler. Vallahi Furkan Bey çok eğlenceliydi.
Teşekkür ederim. Buraya gelmek çok güzel bir şey.
Heyecanınıza yenik düştük hep beraber.
Evet, evet, evet. Çok heyecanlı.
Çok komik anlar da yaşandı <laughs> gerçekten.
Evet.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Ayağınız alıştı diyelim.
Evet.
Bir kez daha belki karşılaşırız.
İnşallah efendim.
İnşallah. Hanımlar beyler, Furkan Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve gün birincimiz Cem Bey yanımıza geliyor.